Herkeseingilizce.com'dan herkese merhaba. Ben Kıvanç Kılıçer. Bugünkü dersimizin konusu basit soru cümleleri. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, şu ana kadar tek bir soru cümlesi öğrendik. O da nasılsın? Peki bunun dışında soru cümlelerine ihtiyacımız var mı? Var. Karşımızdakiyle konuşurken bir diyalog oluşması için mutlaka biz de arada sorular soruyoruz. Peki geniş zamanda ne gibi basit soru cümleleri kurmamız gerekiyor? Günlük hayattan örnekler verelim.
He is John.
O Can. Yani onun adı Can. Ben o çocuğu tanıyorum. O Can'dır. He is John. Cümlenin başında özne he ve yanında eki is. He is John. O Can diyorduk. Peki Türkçe'de biz bunu soru olarak nasıl düşünürüz? O Can mı ya da o Can mıdır? O çocuğun adı Can mı anlamında. O gördüğün o Can mı? Uzaktan birisi geliyor, görmeye çalışıyorsunuz. Gözünüzü kıstınız, baktınız. O Can mı gelen dediniz, değil mi? Böyle bir durumda o Can mı'yı İngilizce'de nasıl söyleriz? Bunu anlamaya çalışacağız. Türkçe'de o can mıdır? Sonuna bir mı ya da mıdır ekliyoruz. Bir ekleme var. İngilizce'de ise bu şekilde değil. Hiçbir ekleme yapmıyorsunuz. Sadece kırmızı görmüş olduğunuz kelimelerin yerlerini değiştiriyorsunuz. Hemen bakalım nasıl oluyor.
Is he John?
Tam olarak bu şekilde. O Can mı? Is he John? He'nin yanındaki is başa geldiği anda bir soru oluşuyor. Birkaç örnek daha yapalım şimdi.
Is he Tom? Yes, he is.
Is he Tom? O Tom mu? Evet, öyle. Yes, he is. Yes tabii ki evet demek. Arkasından he is, yani he is Tom kısaltması olaraktan he is diyoruz. Evet, öyle.
Rebecca is home.
Bakın, bir örnek daha yapacağız şimdi. Burada daha iyi anlayacaksınız. Rebecca evde. Rebecca is home. Peki Rebecca evde mi? Kapıyı çaldınız. Rebecca'nın annesi çıktı karşınıza. Rebecca evde mi? He is John örneğindeki gibi Rebecca ile is yer değiştirdiği zaman soru olması gerekiyor. Bakalım öyle mi?
Is Rebecca home?
Tam olarak öyle. Is Rebecca home? Rebecca evde mi? Bu kadar basit arkadaşlar. Yer değiştiriyorsunuz.
Is John home? No, he is not here. He is outside.
Evet, bu örnek çok güzel. John evde mi? Hayır. He is not here. Bu ne demekti? Hayır, burada değil. O dışarıda. He is outside. Bunu öğrenmiştik. No, he's not here. He is outside. Böyle bir cevap verebilir John'un babası. Devam edelim.
She is clever.
O akıllı. Şimdi bunu siz yapmaya çalışın. O akıllı mı? O kız akıllı mı? Sormaya çalışın.
Is she clever?
Is she clever? O akıllı mı? She ile is yer değiştiriyor.
Is he young? No, he isn't young. He's old.
O genç mi? Hayır, o genç değil. O yaşlı. Isn't'ı hatırladık mı? Is not kısaltması. He isn't young. O genç değil. O yaşlı.
She is Sarah.
O Sarah. Peki sormak istediğimizde o Sarah mı? Bunu nasıl yapacağız?
Is she Sarah? Is she Sarah? Yes, she is.
Kısa cevap olaraktan yes, she is. Evet, öyle.
Is Jane mom?
Evet, şimdi çeşitli soru cümleleri göreceğiz. Mesela Jane bir anne. Ne diyorduk? Jane is mom. Bunun soru şekli is Jane mom? Jane anne mi? Yeni anne olmuş birisi için de kullanılabilir. Ya da birisiyle tanıştınız, çocuğu var mı diye sormak yerine Jane anne mi diye sorabilirsiniz. Is Jane mom diyebiliriz.
Yes, she is a mom.
Cevap olarak kısa cevap yes she is, uzun cevap ise yes she is a mom.
Is the baby boy or girl?
Evet, Türkçe'de bir soruyu sorduğunuz zaman iki alternatifli sormak istediğinizde bebek kız mı erkek mi? John yaşlı mı genç mi? Tavşan hızlı mı yavaş mı? Filler büyük müdür küçük müdür gibi bu mı mü, mıdır müdür gibi kullanımlar yapmak istediğiniz zaman bunun için İngilizce'de or kullanıyoruz. Is the baby a boy or a girl diyebiliriz. Ya da is the baby boy or girl hızlı bir şekilde söylemek için. Başına e de gelebilir. A boy or a girl de diyebiliriz. Bebek bir kız mı bir erkek mi anlamında. Ya da bebek kız mı erkek mi? Is the baby boy or girl? Yani iki defa mı ya da mi, mıdır mudur kullanmıyoruz Türkçedeki gibi. Sadece iki isim arasına or koymamız yeterli.
A girl.
Cevap olarak bir kız. Yani bebek bir kız. A girl.
It is a cat.
O bir kedi. It is a cat. O bir kedi mi demek istersek
Is it a cat?
is it a cat? Tıpkı he is John, is he John? It is a cat. Is it a cat? O gördüğüm şey bir kedi miydi? O gördüğüm şey bir kedi mi? Is it a cat şeklinde.
Is it a cat? No, it isn't. It's a rabbit.
O bir kedi mi? Hayır değil. O bir tavşan. Peki hayır değil derken bunu İngilizce'de nasıl söylüyoruz? Çünkü değil diye tek başına bir kelime yok. Yani no not diyemeyiz. No it is not ya da no it isn't dememiz gerekiyor. Hayır değil. Bunun başka şekline uzun uzun no it isn't a cat. It is not a cat. Ama bu uzun. Amacımız kısa sürede çok anlam içeren cümleler kurmak. No it isn't. Hayır değil. Sen evli misin? No, I'm not. Ya da Can acıkmış mı? No, he isn't. Hayır, acıkmamış. No, he isn't hungry demiyoruz. No, he isn't. Burada da aynı şekilde. Is it a cat? No, it isn't. It's a rabbit.
Is it new?
Yes, it's brand new. Is the book new?
Şimdi he'yi, it'i her zaman kullanabiliriz. Is he, is it. Peki normalde ne diyorduk? Kitap yeni diye bir cümle kurmak istesek the book is new. Bu şekilde kullanıyorduk. Burada da aynı şekilde nasıl he ile is yer değiştiriyordu, she ile is yer değiştiriyordu. Burada da the book'la is yer değiştiriyor. Is the book new diyoruz. Yani cümlenin öznesini ikinci kelime yapıyoruz. Birinci kelimeden ikinci kelime oluyor. Is ile başlıyoruz. Is the book new? Kitap yeni mi? Is the car new? Gibi.
No, it's not.
No, it isn't ya da no, it's not. İkisi de aynı anlama geliyor.
The cat is hungry.
Kedi aç. Kedi aç mı? Nasıl sorarız?
Is the cat hungry? Is the cat hungry? Yes, it is.
Kedi acıkmış mı? Evet, öyle. Ya da evet, acıkmış. Yes, it is.
Is it hot? No, it isn't.
Bardaktaki suyu göstererek o sıcak mı? Hayır değil. No, it isn't. It's cold. Soğuk.
It's cold. Is the mouse fast?
Fare hızlı mı? Bir fareden bahsediyoruz burada. Is the mouse fast? Fare hızlı mı?
Yes, it is. Is it cold outside?
Evet, şimdi bir seviye daha zor bir cümle. Normalde dışarısı soğuk dediğimizde it is cold ve outside sonuna geliyordu. Yani it is outside cold demiyoruz. Önce ne olduğunu söylüyoruz, sonra outside koyuyoruz. It is cold, soğuk, dışarıda. Yani Türkçe'de dışarısı soğuk deriz ya. Bunu outside is cold şeklinde söyleyebiliriz. Ama daha çok kullanım şekli İngilizce'de it's cold outside. Dışarısı soğuk. Önce Olayın soğuk olma kısmını anlatıyoruz. Daha sonra dışarıyı koyuyoruz. It's cold outside. Dolayısıyla bunun soru şekli de is it cold outside şeklinde oluyor. Yani yine cold'u başa koyuyoruz.
Yes, it's cold. Is the child happy?
Çocuk mutlu mu? Normalde the child is happy. Soru şekli is the child happy?
Yes, he is.
Çocuk erkekse yes he is. Kız olsaydı yes she is diyecektik.
Is the bus late?
Otobüs geç kaldı ya da otobüs gecikti. Bunu söylerken the bus is late diyorduk. Soru şekli de is the bus late oluyor.
Yes, it is.
Evet, otobüs geç kaldı. Yes, it is late ya da yes, it is. Arkadaşlar, bu videoların akışlarından memnunsanız daha fazla insana ulaşmamıza yardım etmek için aşağıdaki like ikonuna basmanız yeterli olacaktır.